Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni Brawl Stars'a gidiyorum. Biraz gelişmiştim. Kanalıma abone olup beğenip zil tuşuna basmayı unutmayın. Dükkana baktım, çok iyi şeyler var. Ne zaman açılacak? Tahmin edin. Oğlum Kara Melek Edgar, Şeytan Mortis, Mega kutular geri dönmüş. Ben bunu aldım. Aldığım için de para veriyor. Ya şunu almak istiyorum. Alan kişilere benden selam. Çok iyi çünkü. Görünüşü o kadar iyi ki melek şeytan bir daha gelmez bence. 99'a bir melek şeytan. Keşke olsa da. Görevde gelmemiş. Elmas aldım. Şimdi sonuna kadar izleyin. Yeni gelmiş. Ben bir kereliğine oynamak istiyorum. Çok şaşırdım gerçekten. Ha, bu da elmasa geçtim. Ya da biraz daha kolay olsun. Tekli yapayım. Şimdi benim bir taktiğim var. Bu taktiği herkese göstereceğim. Başladım ya. O kadar iyi şeyler geldi. Şimdi sanki bir YouTuber'dayım gibi. Şimdi burada saklanacağım. Oyuncular azalana kadar bekleyeceğim burada. Savaşmaya hiç gerek yok. Çalılara geldiğinde öldüreceğim. Eğer zehir yaklaşıyor da gizlice bir çalıya gideceğim. Çok kolay. Şöyle şüpheleniyor çalılarda olur diye. Bir gelsin o. Ben nasıl kanmadım diyecek. Herhalde çevre boş. Biraz. 5 kişi kalmış. Bir kişi elensin. Ortaya çıkabilirim, çıkmayabilirim. Hadi be. Yenildim. Adam nasıl bulduysa iyi bulmuş.
Kanalıma abone olanı, beğenip zil tuşuna basanlara bir Brawl Pass hediye edeceğim. Brawl Pass dediğim de kaç kalmış? 3 ay 19 gün. Ücretsiz Kaplan Leon geliyor. Aldım ben. Yeni karakter Gigi almak istiyordum. Ama bilet bitiyor ve Gigi'yi almak imkansız diyorlar ama imkanlı. Bunu alamadınız ki biraz bekleyeceksiniz. Zaten seçim yap diyor. Seçim yap. Karakterini değiştirmek istiyor musun Gigi'yi almak için? Evet, yes dediğinde oluyor zaten. Alınır. Sizin kaç karakteriniz var? Bunu yorumlara yazın. Benim 20. Şeytan melek demişken bir tane daha aldım. Şu bo nerede? Bo bo. Bir dahaki videoma görüşürüz. Beğenip zil tuşuna basmayı unutmayın. Beni seven izleyenlere teşekkür ederim. Görüşürüz.